Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Akşam akşam başlatıyorum vlogu. Çünkü şimdi biz dışarı çıkıyoruz. Robot süpürge almaya gidiyoruz. Real'e geçiyoruz. Onun için başlatayım dedim. Size de belki fikir olur. Aranızda bakan, almak isteyen falan varsa. Aldıktan sonra zaten ben size böyle tüm özelliklerini falan anlatacağım, paylaşacağım. Şimdi geçelim biz alalım süpürgemizi. Sonra bu arada Pelin'le kahve içmeye gideceğiz. Sonra da eve geliriz. Böyle kutu açılımı falan yaparız sizinle. Tüm özelliklerini, detaylarını paylaşacağım zaten. Orada açarım yine kamerayı, görüşürüz. Müziği kapatmam lazım. Ha. Ve Real'e geldik. Bu arada biz geçen de dediğim gibi baktık alacağımız robota. Ellerinde son iki adet stok kalmıştı. Umarım bitmemiştir. Eğer bittiyse <laughs> alamayız. Ee, yani dün mü geldik Ege biz? Bir önceki gün mü?
Dün değil ondan. Dün geldik. Yo yo dün geldik.
Dün geldik. Yani bir günde herhalde iki tane satmamışlardır aynı robottan diye düşünüyorum. Öyle umut etmek istiyorum. Bakalım. Haydi. Teknosa'ya geldik. Alacağımız robotu göstereyim size. Bu Viomi'nin bir robotu. Ee, şimdi stok bakıyorlar. Umarım vardır. Varsa eğer bunu alıp çıkacağız. Evet, stoğu varmış. Aldıktan sonra da bir paketi açıp bakacağız, kontrol edeceğiz herhangi bir şey falan var mı diye. Yapalım değil mi onu?
Yapalım.
Siyah aldık bu arada, siyah rengi de. Yine ben evde size kutu açılımı yapacağım tekrar. Şimdi bir bakalım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Herhangi bir şey yok. Ee, silme şeyi nerede acaba?
Biz ona bakıyoruz ya, Allah Allah.
Şimdi biz küçük çaplı bir böyle şey yaşadık. Hemen size <laughs> anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz kutuyu falan açtık ya. Bu mop önce çıkmadı. Yani burada yoktu. Ben de beyefendiye dedim ki tam olarak nasıl siliyor dedim. Silmiyor ki dedi. Sadece süpürüyor dedi. Nasıl ya dedim. E çünkü şey tam olarak sizin herhalde alanınız süpürge kısmı değil, ondan dolayı değil mi? Tam olarak hakim olmadığı için öyle dedi. Bir de karışık, yani ufak bir karışıklık oldu. Ben dedim nasıl silmiyor ya? Silmiyorsa ben bunu niye aldım o zaman dedim. Çünkü hani hepsi süpürüyor ve siliyor. Artık parasını falan da ödediğimiz için biz Ege ile şöyleyiz. Bakın Ege nasıl terledi. <laughs> Ege çok kötü terledi. Tabii hani çaresi var. En kötü değiştiririz. Yerine başka bir şey alırız ama yine de hani sonuçta aldık, beğendik, seçtik, zaman harcadık, kutusunu açtırdık falan. Ekstra bir de sigorta falan yaptırdık. Ya bayağı uğraşacaktık. Neyse ki e, o mop kısmı kutunun içinde saklıymış. Bulduk yani, siliyormuş, sıkıntı yok. Şu an o kadar mutlu oldum ki gerçekten hemen böyle sizle de paylaşmak istedim. Bizim Ege ile böyle ne zaman elektronik bir cihaz alsak böyle bir şey yaşıyoruz. Nespresso alırken de onu da buradan almıştık. Teknosa'dan almıştık. Onda da böyle Bayağı bir şey yaşadık. Yok parçası eksik oldu falan filan ama neyse ki o da çözüldü. Biz Pelin'le buluştuk. on klime geldik. Burada kahve içeceğiz ama kahvenin yanında şöyle tatlılar bana bakıyor, ben tatlılara. Yemeyeceğim ama. Yemeyeceğim. Yiyecek misin bir şeyler? Pelin Toş'um kahvesini aldı. Bizim kahvelerimiz bir türlü gelmiyordu. Ege'nin hazırlanıyor bakın. Çilekli, cheesecake'li frappe söyledik, aldım ona. Evet benim. Teşekkürler.
Vardı.
Ama ben o gün üstüne koydurduğum sosları sevmedim. Normalde çok güzeldi.
Video mu çekiyorsun?
Bak sade yapacaksın. Basmati, marul, işte pancar, tarator falan filan.
Hı.
Üstüne öyle sos sıktırmayacaksın. Bu arada biz oturuyoruz böyle.
Ben de
Ege, Pelin ve ben. Şey konuşuyoruz. E, Perşembe günü Gizem gelecek. Gizem, Pelin, ben bayağıdır toplanmıyorduk üçlü. E, bir salatacıya gitmiştik biz. Böyle güzel bir salatacı. Bol tabağı hazırlıyorlar. Böyle karışık bir sürü şey.
İncik yoksa hiç güzel değil.
<laughs> Pelin de o zaman gittiğimizde bir ara yine gitmiştik. O zaman gittiğimizde Pelin incik hayaliyle gitmiş. Ben de diyorum ki incik ne alaka? Pelin de onu anlatıyor. Ne alaka incik Pelin?
Hayır. Şimdi, hayır. Mekanda iki tane protein menüsü var. İşte tavuklu menü oluyor ya da işte sebzeli menü müydü? Öyle bir şeydi.
Hı hı.
Bir de protein, yani etli menü oluyor. Ben de normalde incik sevmem. O gün böyle canım incik istedi. Böyle fotoğrafı çok güzeldi. Gittim, incik yok. Benim tavam o kadar renksiz ki. Sadece pilavı almışım, yeşillik almışım, başka bir şey yok. Çok soluktu.
İşte ben de o gittiğimizde sadece sos koydum.
Hı.
Ay sadece sos diyorum.
İşte ben o sosları da sevmiyorum ya.
Ben de sevmedim.
Ben orada sıkıntı yaşıyorum mek şeyde, menüde.
Ben de gitmeden belirleyeyim menümü.
Aynen.
Ve eve geldik şimdi. <laughs> Bu arada bugün kutu açılımı sanırım yapamam. Ee, yarın yaparız. Çünkü saat biraz geç oldu. Kahve falan içtik işte en son Pelin'le. Şimdiden de sizlere iyi geceler diliyorum. Ege kapıda beni bekliyor, anahtarı. Kapıyı açmam lazım.
Zahmet olacak ama.
Hazırlandım ve şimdi dışarıya çıktım. <laughs> Ama çıkmaz olaydım diyebilirim yani. Çünkü öyle böyle bir sıcak değil ve şu anda saat tam tamına on iki buçuk. Adana'nın en sıcak olduğu saatlerden biri. Her neyse, sabah güzel bir kahvaltı yaptık sizlerle. Sonrasında ben böyle hazırlandım, giyindim, makyajımı falan yaptım ve şimdi dışarıya çıkıyorum. Kızlarla buluşmaya gidiyorum. Pelin ve Gizem'le görüşeceğiz. Gizem Adana'ya gelmiş. Buluşalım hep birlikte dedik. Pelin Adana'da yaşıyor zaten ama Gizem e, Mersin'de yaşıyor. Böyle arada geliyor. Nereden gitsek otobandan gidelim, en rahatı. Klima bile soğutmuyor gerçekten. Böyle bir şey olamaz. Sabahki kahvaltım beni öyle güzel tok tuttu ki bu ara böyle vasayla kahvaltı yapıyorum ekmek falan yerine. Ama gerçekten inanılmaz tok tutuyor. Hatta ilk böyle e, bir yediğimde de çok hoşuma gitmedi ama şu anda bayağı seviyorum çünkü aşırı doyurucu geliyor. Yani kahvaltı yapalı iki iki buçuk saat oldu. Ben normalde böyle e, çabuk acıkırım. Ona rağmen acıkmadım hala. Bu güzel bir şey. <laughs> Biz normalde e, salata yiyecektik kızlarla. Ama baktım ki acıkmadım, dedim onlara siz yiyin. Önden onlar e, salatacıya geçtiler, buluştular. Salatalarını yiyorlar, sonra kahveye geçeceğiz. Ben geldim, şimdi kızları bekliyorum. Aşağı inmiyorum, klimada bekliyorum. Yani düşünün Adana ne kadar sıcak arkadaşlar. Hani şurada dışarıda bir iki dakika durabilecek hava yok, öyle söyleyeyim. Bu arada nereye geçiyoruz? Tante'ye geçiyoruz. Çok tatlı bir kahveci. Ee, ben yani bir yıldır zaten Adana'da yaşıyorum evlendiğimizden beri. Onun öncesinde de çok gidip gelirdim. Ve bu kafeyi hep çok merak ettim. Yani tatlı bir kafe. Zaten vloglarım size. Hep gelip oturmak istedim ama bir türlü denk gelmedi. Yani yıllardır önünden herhalde yüz kere falan geçmişizdir buranın.
Ee, ama bir türlü gelip oturamadık. Bugüne kısmetmiş. Bu arada yüzümde Maybelline'in Fit Me fondöteni var. Zaten sizle birlikte denemiştik o fondöteni. Ee, denediğim an ben çok fazla beğenmemiştim. Ee, sizlerden de beğenen de oldu, beğenmeyen de. Şöyle söyleyeyim, ben şu anda fondöteni daha iyi anlıyorum güneş ışığında. Zaten gün ışığında belli ediyor bence fondötenler kendini. Spot ışıklarının altında çok yanıltabiliyor ya da evdeki ışıklarda, ters ışıkta falan çok doğru sonuç alamıyorsunuz. Ee, şu anda gerçekten çok beğendim. Kapatıcılığı çok güzel. Zaten mat bitişli bir fondöten. Sadece şöyle bir şey var. Ben bronzlaştığım için şu anda tenimle gayet uyumlu duruyor. Koyu durmuyor ama ten rengim açıldığı zaman, eski ten rengime döndüğüm zaman e, bu fondöten bayağı koyu kalacak yüzümde. Yine koyu almışız. Her neyse, yani bunu böyle bir birkaç ay kullanırım. Bronzluğum geçtiği zaman kullanamam büyük ihtimal ya da çok açık renkte bir fondötenle karıştırarak falan kullanabilirim diye düşünüyorum. Geldik. Şimdi size burayı vloglamak istiyorum çünkü gerçekten çok tatlı bir yer. Pelin ve Gizem'le buluştuk. <laughs> Bakın şurayı da çok sevdim. Böyle çok güzel gold eskitme bir ayna var burada. Çok tatlı böyle eski vintage aksesuarlar. Sandalyeler çok güzel bu arada. Bunlar da çok vintage duruyor. Duvarda çok güzel bir tablo var. Tablo da sanırım böyle bayağı eski bir tablo. Ama gerçekten şu alan çok hoş olmuş. Yukarı kata çıktık bu arada biz. Burada çok güzelmiş. Şöyle klimalı. Çünkü gerçekten sıcakta duramıyorsunuz. Yine burada da böyle eski vintage aksesuarlar var bolca. Biz burayı nasıl daha önce keşfetmeyiz?
Ben sanırım geçen yıl geldim ya buraya.
Çok güzel. Benim hep aklımda biliyor musun? Ege ile ne zaman buranın önünden geçsek diyorum ki Ege şuraya girelim. Şu ayna zaten bizde de var bundan ama benimki bu kadar büyük değil. Şurada bir story atalım. Bu aynayı görünce zaten otomatik insanın story atası geliyor. Bugün ben de size uyum sağladım ve ben de sizinki filtre mi bilmiyorum da benimki americano. Sütsüz kahve söyledim. Demleme farkı muhtemelen.
Demiyorum. Neyse. Ne oldu? Kötü yorum gelmiş mi? Ben taksiyle dönerim. Gibi yapıyorsun.
Buradayım ben.
Aslı teyzesi burada.
Pelin'in ofise geldik şimdi. Burada da bir kahve içeceğiz. Bu arada ben öğle yemeği yemedim. Kızlar salata yemişlerdi. Şu anda da aşırı derecede acıktım. Ee, kahvemizi içeriz, sonra ben eve geçerim. Hatta bir markete uğrarız sizinle. Ee, bir şeyler alacağım. Öğle yemeği hazırlarız. Pelin'in ofise çıktık şimdi. Danışanı gelene kadar da bir kahve içelim dedik. Sanki hiç içmemiş gibi. Ama Türk kahvesi içmedik. İçtiğimiz benim Ice Americano'ydu. Senin neydi? Filtre miydi?
Filtre işte.
Ama ben böyle açlıktan bayılmak üzereyim. Kahvemi içeceğim, kalkacağım. Düz beyaz fincanları çok seviyorum.
Bir an deprem oluyor sandım fincan titreyince.
Dün oldu. Bu arada Adana'da dün deprem oldu arkadaşlar.
Ben hissetmedim ama. Burada hissetmedim.
Ben hissettim. Sen ofiste miydin?
Aynen buradaydım.
Buradaydın.
O Kozan depremini de ben hissetmedim burada. Yani çok hafif bir avize sallandı o Kozan depreminde.
Allah Allah.
O da bu da sallandı.
Canım avizen niye hissetmiyorsun biliyor musun?
Bu sallan, bu sabit ama e, şeydeki girişteki sallandı o Kozan depreminde.
Sabit avizen.
Çok hafif.
Hmm.
Dünkü hiç hissetmedim sen arayana kadar.
Allah. Ben aradım bu arada Pelin'i dün.
Aynen.
Ve eve geldim. En son Pelin'in yanındaydım biliyorsunuz. Markete uğradım bu arada. Pelin'in yanından çıktıktan sonra hemen bir markete girdim. Çok hızlı mini bir alışveriş yaptım. Neler aldım hemen göstereyim. Ee, Siyez buğdaylı böyle bir ekmek aldım. Bunu Ege sabahları yiyor. Çok seviyor. Salata yapmak için marul aldım. Iceberg marul. Muz aldım. Bu Nutmaster'ın e, fıstık ezmesini çok seviyorum. Bol kaselerimde de kullanıyorum. Bitmişti, bunu da alayım dedim. Hatta muzu da bu sabahları hazırladığım bol kaseleri içine aldım. E, çünkü bu fıstık ezmesi ve muz olmadan nasıl diyeyim hiç tadı olmuyor. Yani çok şey oluyor, böyle tatsız tuzsuz oluyor. O şekilde sevmiyorum. Meyveli daha çok seviyorum. Bir de şöyle salatalık aldım. Şimdi ben şunları hemen yerleştireyim. Bunları yerleştireyim. Hemen mutfağa geçelim ve akşam için güzel bir yemek hazırlayalım. Bu arada yemek öncesinde ben o kadar açım ki söyledim zaten size sürekli, e, Pelin'in oradayken bayılacaktım hatta. Hala hiçbir şey yemedim. E, yemek öncesi kendime de hemen bir şeyler hazırlayayım. Sonra akşam yemeğine başlayalım. Sabah buraları böyle bırakıp çıkmak zorunda kaldım. E, şimdi sizlerle birlikte hemen şuraları toparlayalım. Makina bakayım boş diye hatırlıyorum ama evet boş. Kirli yani. Bunları hemen yerleştirelim. Sonra yemeğe başlayalım.
Evet, şimdi mutfağa geçiş yaptım. Akşam yemeğini hazırlayacağım. Marketten aldıklarımı falan dolaba yerleştirdim zaten. Ee, bu arada ne yapıyorum onu söyleyeyim hemen. Bamya yapıyorum arkadaşlar. Ben çok severim bu arada. Ege de seviyor. İlk olarak soğanları şöyle rendeden geçireceğim ve kavuracağım. Bu el rondosunu gerçekten çok seviyorum. Çok pratik ve kolay. Yani özellikle böyle sulu yemekler için falan soğanları rendeden geçirmeden olmuyor. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Bu arada iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koyabilirsiniz. Ee, ben göz kararı koydum ama ortalama üç yemek kaşığı falan koymuşumdur. Ben konserve domates kullanacağım. Siz normal domates de koyabilirsiniz. iki domates, üç domates yeterli oluyor. Ama ben şu anda şöyle şu bir desek, şu iki desek şöyle. Hatta bence şöyle iki olabilir. Yani göz kararı yapıyorum biraz ama şöyle de üç diyebiliriz bence. Yarım yemek kaşığı da domates salçası koyuyorum. Şimdi hemen bamyaları ekliyorum. Ben bunları buzluktan çıkardım zaten. Böyle iki porsiyon gibi oldu. Fazla olsun. Zeytinyağlı olduğu için zaten diğer günde yenir. Sıkıntı yok. Birazcık daha böyle bamyalarla kavrulsun. Bu arada bamyalar bayağı büyük. Normalde ben aslında minik minik de çok severim ama bunu da değerlendirmek istedim. Bu bir yerin bamyasıydı sanırım. İsmini unuttum şu anda. Limon sıkacağım hemen. Yarım da sıkabilirsiniz. Bir de ben e, böyle ekşi seviyorum bamyayı.
Limon çok büyük, sıkamadım. Şimdi şöyle beş altı su bardağı da sıcak su ekliyorum. Şöyle göstereyim. Oldu sayılır. Evet, bir beş dakika sonra kapatırım altını. Şimdi ben pilava geçiyorum. Basmati pilav yapacağım yanına. Biz basmati pilav tüketiyoruz daha çok. Hemen tereyağı ekleyerek başlıyorum. Pilavı çok fazla yapmayacağım. Üstüne tekrar şöyle tereyağı koyacağım. Yemeğimizi yaptık, yedik. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi gelen kargolarım var. Sizlerle birlikte hemen onları açmak istiyorum. Şimdi şu Trendyol'da çok fazla satılan düzleştirici var ya, ondan ben de aldım. Bakın. Bunu muhakkak görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur ya da çevrenizde birilerinde muhakkak vardır bence. Ya da siz almayı <laughs> düşünmüş bile olabilirsiniz. Çünkü yani Trendyol'da bunu görmemek mümkün değil. Çok uygun fiyatlı bu arada. Ne kadar aldık bunu biz ya? iki yüz elli lira falandı sanırım. Bayağı uygun yani. iki yüz elli liraya ne kaldı ki arkadaşlar? Açamadım. Bunu mutlaka deneyeceğim sizinle çünkü ben çok merak ediyorum. Sadece şimdi bir deneyeceğim. Herhangi bir problem falan var mı, çalışıyor mu diye. Ee, ama şu anda yapmayacağım saçımı. Ben şunu deneyip bir geliyorum, merak ettim. Çalışıp çalışmadığını. Şöyle fişe taktım. Evet, çalışıyor, bir sıkıntı yok. Ee, nereden peki bunun tuşu?
Kullanım kılavuzu var mı acaba? Şuralara mı basacağım? Ha, şurayı çevireceğim. Ay, ay, nasıl korktum? Çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Ee, nasıl? Ay, merak ettim ben şu anda. Ben bayağı sevdim. Şu anda tam deneyemedim. Ee, bir de şöyle duştan falan çıkıp saçınızı kuruttuktan sonra denemek daha mantıklı. Ee, saçım şu anda çok aşırı da temiz değil. Duş almam gerekiyor. Ben sevdim. Kurtarıcı bir şeye benziyor. Yine dediğim gibi deneyimledikten sonra sizle paylaşırım. Bir şey daha geldi. Onu da açalım. Yine buz kalıbı söylemiştim. İki tane. Onların gelmiş olması lazım. Evet. Bunu da bence görmüşsünüzdür. Böyle kare, bayağı büyük bir buz kalıbı. Bardaklarıma sığar gerçi değil mi? Çakra bardaklarına. Sığar. Bir de
Yani şöyle bir küp yok mu şimdi?
Hı?
Böyle bir küp yok mu şimdi?
Yok, bak minicik.
Şey küp diyorum. Yuvarlak. Daire.
İşte bunu ben bayağı büyük sanıyordum. Resimde öyle görmüştüm niyeyse. Olsun canım, bu da güzel de. Şöyleymiş. Bu biraz minik. Bunun büyükleri güzel oluyor. Sünger gibi bir şey. Bu ne?
Ha, sihirli sünger.
Sihirli sünger ne?
Arabaya sürtmüşlerdi ya geçen.
Ha.
Onu deneyeceğim. Her, internette çok şey vardı bununla ilgili.
Bu da sihirli süngermiş. Ege'nin bu. Bu şekilde buz kalıplarını yıkıyorum. Doldurup dolaba koyacağım. Bir de böyle elmaslı var. Bunu Ege almış bugün gelirken. Nerede buldun bunu aşkım?
Migros'ta buldum, denk geldi.
Migros'ta bulmuş. Bu da güzel. Şöyle ben bunları yıkıyorum. Doldurup dolaba koyacağım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Kapanış yapmaya geldim. Çünkü en son videomda mecburi kaldığım için bir kapanış yapamamıştım. Bu birkaç sefer daha oldu bu arada, biliyorum. Ee, benim de gerçekten hiç içime sinen bir şey değildi ama o an öyle olmak zorundaydı. Ee, ama bundan sonra olmayacak inşallah. Yorumlarınızı dikkate alıyorum kesinlikle, merak etmeyin. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, böyle bir buçuk günlük bir vlog oldu. Bu günlük bir vlog yine. Bu tarz vlogları çekmeyi gerçekten özlemişim. Ee, son zamanlarda hep böyle işte tatil vlogları falan atıldı. Ee, ama gerçekten evde böyle yemek yapmayı, sizinle birlikte işte markete gitmeyi, ev rutinlerini falan çok özlemişim. Seviyorum bu tarz vlogları. Sizlerin de sevdiğini düşünüyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da böyle güzel şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda, vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.